Merhaba sevgili arkadaşlar, ÖSYM serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bakalım ne demiş. Bu parçada altı çizili sözcüklerin hangisi kökü türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Sevgili arkadaşlar, kökü türü bakımından dediyse bana ben köke bakacağım. Kökü isim mi, fiil mi, bunu bulacağım. Gelin birlikte bakalım. Bu yıl düzenlenecek etkinliğe vali de katılacak. Etkinlik kelimesinin kökü etmekten gelir sevgili arkadaşlar. Etmekten etkin, etkinden etkinlik. Değil mi? Burada bir sertleşme var. K'ye dönüşmüş. Kelimenin köküne baktığım zaman etmek nedir sevgili arkadaşlar? Fiildir. Devam ediyorum. Seni düşünüyorum ıslanmış kaldırımlarda. Düşünüyorum kelimesinin kökü düştür. Hayal olan düştür değil mi sevgili arkadaşlar? Düşten düşünmek. Yani buranın kökü isimdir. İsimden fiil yapım eki var burada. Kelimenin kökü itibariyle isim diyeceğim. Devam ediyorum. Akıntısı olan deniz. Akıntı kelimesinin kökü akmaktan gelir sevgili arkadaşlar. Akmaktan akıntı olmuş. Yani kelimenin kökü akmak, o da fiildir diyeceğim. Devam ediyorum. Yanına atkı almadan çıkma. Atkı kelimesine baktım. Atkı kelimesinin kökü atmaktan gelir. Atmaktan atkı. Burada da bir sertleşme var. K'ye dönüşmüş değil mi sevgili arkadaşlar? Kelimenin kökü itibariyle baktığım zaman atmak fiildir sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Toplantıya seçkin insanlar katılacak. Seçkin kelimesinin kökü seçmekten gelir sevgili arkadaşlar. Seçmekten seçkin olmuş değil mi? Burada da bir sertleşme var. K'ye dönüşmüş. Seçmek kelimesinin, seçkin kelimesinin kökü seçmektir. Yani ben buna da fiil diyeceğim. Yani cevabımız düşün kelimesi, yani düşünüyorum kelimesi olacak. B seçeneği.